Böyle ekranlar başında oturduğunuzda ve bir haberlerde geçtiğinizde, yani gördüğünüzde bir filanca bir yerde bir patlama oldu. Belki siz sadece bir haber olarak geçersiniz. Ama o haberin arkasında ne kadar insanların, ne kadar kadınların zor kaldığını kim aklından geçirdi? Ne kadar çocuğun yetim kaldığını kim aklından geçirdi ve içinden ağladı? Ben bunlara ne yapabilirim ya Rabbel Alemin? Oysa Resulullah'ın çok güzel bir hadisi vardır. İzâ bekel yetim sakatat dumu'uhu fi keffir rahman feyekûlullahu tebâreke ve teâlâ men yuskitu hâzel yetim ellezî vâreytu abahu fi't-terâb ve lehu minil cennet. Bakın Allah-u Teala bu hadisin büyük şeyine bakın. Eğer bir yetim ağladığı zaman gözyaşları Allah-u Teala'nın avucuna düşer. Ve Allah-u Teala oradan seslenir. Kim bu yetimi böyle susturursa, ağlamasını keserse ben onun için cennette bir köşk veririm. Kimimiz bizim bir yetimin gözünün yaşını sildi? Kim umursadı? Ne kadar? Ben bunu kendime soruyorum, size değil, estağfurullah. Siz bizden bin kat üstünsünüz. Kaç tane dul oldu Irak'ta?
E, konuşmasının etkisi altında kaldım.
Yani o
E, belki de bazı şeyleri de unuttum da bu, bu sayede. Ama yani gerçekten e, kardeşimiz Yaşar da ve zannediyorum da bütünümüzün de içerisinde de aynen o hem var. E, hem de nerede bizim memleketimizin çok karanlık ve belki de çıkmaz bir nefaka girmesidir. O gün be gün de bu nefak bir şekilde sonu gözükmüyor, belki de daha beter olur. Bizim taban bu müddete yaşadığımız en büyük tehlike memleket olarak ben konuşurum. Yani çünkü bizim konuşurken gene Irak'ı bütünüyle ele alalım. Sadece makta'i bir şekilde bakılsa ve makta'i bir şekilde de çözüm hal bulunsa zannedilen bir yerlere yetişmeyiz. Eğer biz istirsek bu memleketin sahibi olalım, ancak gene bütün Irak'ı düşünelim. Ve ancak bu e, büyük bir çözüm içinde de biz iyi bir yer alabiliriz. Zannediyorum.